Bir pas hatası. Şimdi Afyonspor atağını izliyoruz değerli severler. Eray şimdi. Eray vur, gol! Eray attı. Eray attı. on üçüncü dakikada Afyonspor Eray'la bir sıfır öne geçiyor değerli futbol severler. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Bir pas hatası. Eray direkt kaleyi gördü. Şutunu çekti. Golünü attı Eray. İbrahim kafayla topu ceza alanı dışı göndermişti. Top yine Afyonspor oyuncularına kaldı. Mahmut şimdi pasını aktardı. Bir şut. Gol! Kaan! kırk beşinci dakikada skoru iki sıfıra getiriyor Hesilaç Afyonspor. Golü tekrar izledik. Tek vuruş. Golü buluyor Kaan'la kırk beşinci dakikada Hesilaç Afyonspor. Kenarda büyük sevinç var Afyonsporlu oyuncular arasında. İlk yarının artık son saniyeler oynanırken golü kalesine göre Şanlıurfaspor.